Arkadaşlar bugün saklambaç oynayacağız. ALPTUĞ sayı.
Hem de idari binada.
Yani üç katlı.
Sayıyorum. Bir, iki.
Başla.
Aynen gösterdi. Evet. Zaten şey Yere, yere oturma bari.
Hı hı.
İşte altı aydan sonra mesela şimdi üç ay varken altı aymış yani hiç altı ay kaç yıl çocuğun şimdi geldiğim oluyor.
Görmez. Görmezsin ben orada.
Aynen. Neyse Allah'tan paraları var bizim gibi düşünmüyorlar abi. <laughs> Biz ne yapalım?
Çay vermedin ki bana.
Yutmaz artık onu. Evet. Evet. Doğru. Doğru. Neyse o şey değilmiş hayatım ya. Kısmet değil o. Aynen. Ama bak yazın ben gidersem sen şey yapalım.
Ya.
e, Sen tek olursan biraz e, fazla gel- tek olursa aynı zamana denk getirelim.
Abi bu kadar kolay mı ya?
E, oraya gideriz birlikte orada ayrılırız.
Hadi gel o zaman ben sayıyorum. Al.
Abi ikinize de uğraşırım. <laughs> İkinize de uğraşırım. Siz yan yana oturun. Benim oturun. O da güzel.
Arkadaşlar sıfır, bir ve ikinci kapı var. Abone olmayı unutmayın.
Bakın. Arkadaşlar sesini çıkarmayın. Sesinizi çıkartmayın, tamam mı? Benim bir işim olacak.
Arkadaşlar nasılsınız? Ben de iyiyim veya kötüyüm. Hasta olanlar yoruma gelsin. Şimdi Mehmet'ten bekliyorum beni bulması için. Hı. Acaba nerede? Oğlum yan taraf falan mı sıçıyor? Ne oluyor ya? Galiba yan taraf sıçıyor arkadaşlar. Neyse. Bence yan taraf sıçtı. Çok kötü hem de. Nerede bu çocuk? Mehmet Han.
Yine mi kapandı?
Yo, devam ediyor.
Niye çıktın?
Bilerek.
Ha. Sana bir şey söyleyebilir miyim?
Ne?
Burası kadınlar tuvaleti.
Bir şey olmaz.
Alptuğ'u bekliyoruz. Şimdi devam ediyoruz.
Ofisini kapattın mı sen?
Ne?
Babamın ofisini kapattın mı? Kapısını.
Kapatma.
Kapattın mı? Hı. Anahtar içerideydi de korktum.
Dedemle alırız ya. Dedemle anahtar oluyor oraya. Hadi şimdi sen, ben say yapmıştım. Sen şimdi sen sayıyorsun. Sen saklamıştın az önce. Çıktın. Sen sayıyorsun.
Öyle değil.
Ama sayacaksın yine. Sen ebeydin.
Bir, bir, iki, üç, dört, beş.
Kulaklarını da kapat. Saklambaç oynuyoruz İsmail abi. Beni bulamayacağına adım gibi eminim. Burada beni bulamaz. Lan geliyor. Şu an. Şu an. Geldi. Oha. Oraya gidiyor, oraya gidiyor.
Buradaymış.
Ah be İsmail abi, niye söylüyorsun ya?
Söylemedi ki.
Nasıl söylemedi?
İsmail abi sen yerimi söyle. Mehmet Ali yerini söyledin mi?
Yok. Ben öyle sandım.
Ya.
Balık şartı dürür dürür, balık şartı dürür dürür.
Tam bitti. Say. İstediğin yere say buraya. Hadi buraya say canım arkadaşım.
Hadi buraya sen canım arkadaşım.
Dıt dıt dıt. Dıkın düşkün. Öyle bir şey yok.